Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler. Ee, geride kalan haftanın yani kısa bir değerlendirmesini yapmak istiyoruz. Ee, bayağı önemli <laughs> maçlar vardı. Önemli maçlar vardı da enteresan gelişmeler oldu bu maçlarda. Ee, on ikinci haftayı geride bıraktık. Bu arada ışığımız sönüyor. Ee, evet arkadaşlar, şimdi e, isterseniz size bir e, şöyle bir hatırlatma yapalım skorlarda. Genel olarak biliyorsunuz skorları ama Galatasaray Karagümrük e, deplasmanından iki sıfır galip geldi. E, Beşiktaş e, beş iki ile Ümraniyespor'u geçti. Yine aynı sonuçta beş ikilik skorla da Fenerbahçe İstanbulspor'u geçti. Trabzonspor'un da malum e, maçı yoktu bu hafta. Onlar baylardı. Bu arada da Kayserispor e, Adana Demirspor e, karşılaşması iki iki berabere bitti arkadaşlar. Bu arada kulağınıza derinliklerden Şampiyonlar Ligi müziği geliyorsa da çok takılmayın arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe on bir maçta yirmi altı puanla lider. on iki maçta yirmi üç puanla da Adana Demirspor yer alıyor. Yine on iki maçta yirmi iki puanla Beşiktaş var. Dördüncü sırada yirmi bir puanla on bir maçta yirmi bir puan toplamış olan Galatasaray var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki biz bunları biliyorduk, bunları niye gösterdiniz? Şimdi bunları şundan dolayı gösterdik. Bu haftaki maçlarda ilginç sonuçlar alındı. İlginç sonuçların yanı sıra da ilginç bir takım gelişmeler oldu arkadaşlar. İlginç gelişmeler oldu. Maçlarda enteresanlıklar yaşandı. İşte Galatasaray, Karagümrük Galatasaray maçında İlk defa Galatasaray lehine VAR'a gidildi. Fenerbahçe İstanbulspor maçında, Beşiktaş Ümraniye maçında da biraz sonra sizlerle paylaşacağımız ilginçlikler oldu ama kısa bir haftanın değerlendirmesini Durmuş'tan alalım.
Evet, selamlar, sevgiler, e, güzel kardeşlerim, her şeye layık olan insanlar. Sizler için Ersan abiyle beraber e, güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umuyoruz, beğeniyoruz ki bizleri izlerken keyif alıyorsunuz, zevk alıyorsunuz. Yani Galatasaraylı olmak bir ayrıcalıktır. Galatasaray bu hafta bana göre çok karlı bir haftada. Neden derseniz e, Galatasaray zor bir Karagümrük'le mücadele etti ve üç beş haftadan beri hakem faciası hala bu haftada devam edecek mi? Hakemlerle uğraşacak mı? Futbolcularımız kırmızı kart görecek mi? Futbolcularımıza e, telkinler gelecek mi? Futbolcular korkaklığı üstünden atabilecek mi derken Karagümrük'ü iki sıfır net bir skorla yenerek e, Fenerbahçe'nin e, zar zor yendiği Karagümrük'ü rahat bir şekilde dört gol yediği ve hatta şunu söyleyeyim, Karagümrük'e pozisyon vermeden maçı bitirdi Galatasaray.
dört gol yedi.
Yine Fenerbahçe bu hafta çok rahat bir rakiple oynadı. İstanbulspor'la oynadı. Birazdan ona değineceğim. Yine Beşiktaş çok rahat bir rakiple oynadı. Ümraniye ile oynadı. Galatasaray'ın hani diyorlar diye Adana Demirspor'la Galatasaray oynarken Galatasaray'ın ar- arka bahçesi, Beşiktaş'ın arka bahçesi Ümraniye ile oynadı. beş altı tane futbolcusu var orada.
Aynen öyle.
Şimdi e, Trabzon bay geçti. Adana Demirspor iki sıfır öndeki giden maçını Kayseri yine geriden gelerek iki iki bitirdi. E, Konya berabere kaldı bu hafta e, biliyorsunuz. Onunla ilgili şunu söylemekte fayda var. E, gerçekten e, Galatasaray bu haftayı karlı geçti dediğim bu oldu yani. En zor rakiple oynayan ve en zor şartlarda ve sıkıntılı dönemden geçen Galatasaray takımıydı. Galatasaray'ın herkes bu hafta puan kaybedeceğini beklerken çok rahat bir Karagümrük maçı geçirdi. Niye zor maçı diyorum? Ee, Karagümrük'ün hocası bile daha Galatasaray kendi maçını oynamadan e, hemen e, Karagümrük'ün hocası başladı. E, dedi ki işte bu hafta dedi bir dahaki hafta Galatasaray'la oynayacağız dedi. Herkes de Galatasaray'a karşı bir şartlanmış bir e, maç trafiği yaşıyorlar. İşte dün akşam seyrettiğimiz İstanbulspor'un kalecisini, Ümraniyespor'un kalecisini ya görüyoruz ki bunlar Galatasaray maçında panter kesiliyorlar ama e, Beşiktaş'a karşı, Fenerbahçe'ye karşı gelince yani bir baktılar ki üç iki oldu bir ara maç. Yani kedi o yani e, baktım İstanbulspor'un kalecisi öyle bir top atıyor ki direkt Fenerli'nin ayağında.
Kedi oluyorlar. Kedi de olmuyorlar.
Ya arkadaş işte bir hafta önce Başakşehir'in kalecisi Volkan Babacan'ın e, son üç dakikada attığı topu gördünüz nereye gittiğini, kime gittiğini. Ondan sonra gol yediğini, golün geldiğini.
Sonunda golün geldiğini.
Şimdi Galatasaray'a karşı bütün takımlarda bir sıkıntı var. Yani herkes Galatasaray takımına karşı örgütlenmiş. Galatasaray'ı nasıl e, pasifize edebiliriz diye bunu düşünüyorlar. Ama Galatasaray öyle büyük bir camia ki Galatasaray bu memlekette eğer isterse bu ligin şampiyonu da olur, Avrupa'da da at koşturur. Bunu kesinlikle kabul etmek lazım. Galatasaray'sız bir Avrupa olmaz. Bunu rahatlıkla bilin. Galatasaray ne zaman şaha kalkar, kükrerse Türk futbolu bir adım öne gider.
Aynen ben de bunlara katılıyorum. on ikinci haftaya döndüğümüzde arkadaşlar ilginç sonuçlar var. Dediğim gibi Beşiktaş Ümraniyespor'u beş iki mağlup etti. Mağlup ederken de enteresan sonuçlar var. Şey, pozisyonlar oldu. Olmadı değil. Şimdi bir tanesini bunların hemen ekrana getirelim. Maç iki bir iken, iki bir iken arkadaşlar şimdi göreceksiniz e, pozisyonu. Burada hani eskiden bizim e, öğrencilik yıllarımızda birdir bir diye bir şey oynanırdı. O onun üstünden atlar, bu onun üstünden atlardı. Şimdi gördüğünüz gibi bu e, İsta-, e, Ümraniyesporlu futbolcunun tepesine çıkmış olan Cenk, Beşiktaş'ın iki gol attı galiba değil mi Cenk? İki gol atan futbolcusu Cenk.
Evet.
Cenk burada gol atıyor arkadaşlar. Bunun hatta evet veriliyor.
Bu gol de veriliyor.
Bunun bir pozisyon öncesi ya da sonrası var. Topa kafa vururken de var. Bakın gördüğünüz gibi bu da başka bir açıdan. İşte burada kafayı vuruyor. Yine hatta bir karesi daha var bunun. Böyle şimdi buna buna arkadaşlar herhalde faulün kralı denir değil mi? Ama isimler önemli değil artık. Ben bu hakemlerin isimlerini telaffuz etmekten bıktım. Alın birini vurun diğerine. O yüzden isim söylemeyeceğim. Genç hakemlerden biriydi güya bu maçı yöneten. Arkadaşlar buna faul vermediler ya. VAR'a gittiler. VAR'da da baktılar. VAR'da da buna faul vermediler. Şimdi gözünüzün önüne bir pozisyon getirin. Bu burada dur. Buraya geçmem. Ee, Galatasaray'da biliyorsunuz Abdülkerim bir kırmızı kart gördü değil mi? Kimin rakibinin omuzuna şöyle elini koydu diye kırmızı kartı gördü, oyundan atılmıştı.
Evet.
Daha sonra gerçi şimdi bir sonraki pozisyonda yine Abdülkerim'in uğradığı haksızlığı göstereceğiz ama elini omuzuna koydu diye faul verilen ve o kırmızı kartla oyundan atılan oyuncunun pozisyonunu gözünüzün önüne getirin. Bir de Cenk'in rakibin sırtına çıkmış, omuzuna basmış ve golü atmış ve hakemler bu golü vermişler durmuş.
Şimdi abi mecbur verecekler.
Ha, mecbur <clears throat> Ha, yukarı.
Yukarıdan geliyor talimat. Bak ben hep söylüyorum. Bu Süper Lig'de böyle, P T T Lig'de böyle, ikinci Lig'de böyle, üçüncü Lig'de böyle, Bal'da böyle, amatörde de böyle.
Evet.
Yukarıdan talimat geliyor. Diyor ki bunu vereceksin kardeşim diyor. Vermezsen bir dahaki hafta maç alma şansın yok diyor. Ne yapsın hakem abi?
Ve maç, evet doğru, maç bu sırada iki bir.
Mecbur verecek. iki bir. Evet.
Ümraniye bayağı bir ritim yakalamış. Dalga dalga geliyor. Bu golle yanılmıyorsam üç bire gitti maç.
üç bir oldu.
üç bire gitti. Ondan sonra da koptu zaten. Gerçi üç iki oldu ama peşinden bir gol daha attı Beşiktaş. Maçı götürdü. Bir gol bir gol daha gitti. Şimdi buna faul vermeyen, ya buna hadi espri yaparlar. Buna Metin Şentürk bile faul verir ya kardeşim. Görür faul verir yani. Metin Şentürk bile faul verir ama <clears throat> görmek istemiyor.
Ama görmek istemiyorsan ne diyeceksin abi?
Körse oluyor tabii.
Yani
Şimdi bir başka pozisyon getirelim arkadaşlar. Yine aynı maçtan. Abdülkerim'in, Galatasaraylı Abdülkerim'in. İstersen önce bir Abdülkerim'inkini getir. Heh, şimdi bu, bakın arkadaşlar. Şimdi burada Abdülkerim rakibine temas yaptı diye, temas yaptı diye arkadaşlar buradan kırmızı kart gördü. Oyundan atıldı. Tamam, güzel. Atıldı, attılar. Yaptı.
şimdi burada bir dursun abi. Bir tane yorumcu arkadaş diyor ya şeyin Karagümrüklü oyuncunun atılmasında arka ayağın diyor desteğini kaybetmişti.
He, ayağa kay.
Biraz daha açalım Enis. Aynı hareket burada yok mu abi? Abdülkerim'in öbür ayağı nerede?
Evet.
Ayağının ucunda değil mi? Ve buna niye yorum yapmıyorsun peki o zaman?
Bu Galatasaraylı mı?
Bu Galatasaraylı olduğu için.
<laughs>
Bakın aynı bakın. Karagümrük maçında ben hakem olsam buna sarıyla geçiştiririm. Hatta sarı bile vermem diyen geçmişin eski hakemi ve şimdinin yorumcusu Alalım Abdülkerim'in bu pozisyonunu. Alalım Karagümrük'teki futbolcunun. Abdülkerim'in arka ayağı da bakın tamamen ayağının ucunda desteğini kaybetmiş.
Evet, evet.
O da bileyerek, bilmeyerek basmış o zaman.
Ay ayağa kaydı.
Ya bunu yorum yaparken buna farklı konuşup da öbürüne yorum yaparken öbürüne nasıl farklı konuşuyorsun ya? Bu kadar Galatasaray düşmanlığı olabilir mi ya?
Olabilir. Şimdi arkadaşlar bu pozisyon.
Yakaladığın pozisyon güzel değil mi abi?
Evet, güzel, gayet güzel. Tabii o dediğin arka ayak hikayesi, kayma kayma işi doğru.
Evet, aynısında.
Şimdi buraya, bu pozisyona bir bakın arkadaşlar. Burada Abdülkerim kırmızı kart görüyor.
Evet.
Peki şimdi başka bir pozisyon gelecek ekrana. Buraya bakın arkadaşlar. Burada Beşiktaşlı Gedson rakibine ne yapıyor abi?
Bunun kramponun altında şey vida yok ki abi.
Ha.
Şey var burada. Sünger var. Seviyor onu.
Bak şimdi pozisyona baktığınız vakit arkadaşlar çok net bir şekilde, üstelik de bunun ayağında da kayma da yok ha.
Evet.
Çok rahat basıyor.
Kırmızının kırmızının ağ babası bu.
Evet.
Kırmızının ağ babası bu.
Hayır, ne, ne kırmızısı?
Veremez ki. Bakın.
Burada, burada sarı bile yok. Bak sarı bile yok.
Bak.
Neden yok biliyor musun? Çünkü burada sarı çıksa Gedson sarı, sınır, sarı kart sınırında dördüncü sarıyı göreceği için Galatasaray'ın bu hafta Beşiktaş'ta oynayacağı maç var ya, Beşiktaş'ta oynayamayacak, cezalı durumu ondan göstermiyorlar.
Evet. Niye göstermiyor biliyor musun abi? Şenol abisi yeni geldi takımın başına. Yani takımı on kişi bırakıp da berabere veya mağlup ettirir mi? Yani talimat verildi yukarıdan. Sen bu hafta mutlaka ve mutlaka bu takım kazanmak zorunda dedi. Ya talimatlar yukarıdan öyle bir veriliyor ki. Ondan sonra çıkmış Futbol Federasyonu Başkanı diyor ki ya bizimle ilgili yanlış yorumlar yapıyorlar ya. Çok afaki hakemlerle ilgili işte eleştiriler falan diyor. Ya ey Futbol Federasyonu Başkanı, senin seyrettiğin maçı biz de seyrediyoruz ya. Sen nereden seyrediyorsun? Sen kaç numaralı gözlük kullanıyorsun ben bilmiyorum ki ya.
Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi bu iki pozisyonu gördünüz. Zaten daha bunun gibi ne rezaletler var. Ve enteresandır, Fenerbahçe ile Beşiktaşlı maçlarında o kadar benzerlikler var ki. İşte ilk gollerini penaltıdan atıyorlar. Penaltılar peki doğru mu, haklı mı? Tartışılır tabii. Ama e, bir de tabii İstanbulspor maçında Fenerbahçe'nin kazandığı penaltı. Hani o penaltıyı bir akıllı bir insan öyle bir penaltı yaptırır mı? O ayrı dava. Şimdi ekrana hemen şak diye bu görüntü geldi. Burada duralım. Bunda konuşacağız. E, bu rezaleti gördük Beşiktaş maçında. Şimdi size arkadaşlar bir başka rezaleti göstereceğiz. Bu tabii bunu yayıncı kuruluşta göremezsiniz. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Muhtemelen bu görüntüyü bana gönderen arkadaşlar eminim ki o etkili yetkili yerlere de gönderdiler mutlaka. Ama onların hiçbiri bu görüntüyü göstermeyecekler. Burada arkadaşlar kenarda duran, yerde yatan İstanbulsporlu futbolcu, kenardaki baba yiğit de dahi, süper, eşi benzeri bulunmayan ünlü teknik direktör Jesus. Şimdi görüntü oynatılacak. Oynatıldığı zaman Jesus'a bakın, İstanbulsporlu futbolcuya nasıl tekmeyi geçiriyor.
İzliyoruz arkadaşlar. Bak İstanbulsporlu futbolcu kıvranıyor. Ça! Ulan kalk lan diyor. Kalk oradan bakayım diyor. Yanındaki o kim? Dördüncü hakem mi? Emmim.
Evet.
E dördüncü hakem. Bunu şimdi yok.
Çağırıyor mu?
Bunu şimdi bu hareketi içeride futbolcu yapsa, he? O popoya o tekmeyi geçirse kırmızı kartı görür mü?
Görür.
Görür. Dördüncü hakem kör ama. Kör olduğu için görmüyor abi. Jesus diyor şey yaptı, sevdi. Bir daha gösterelim. Bak. Al. Kalk lan diyor. İbne diyor, affedersin. Yatmışsın burada diyor. Ne yapıyorsun diyor. Kalk. Yuh olsun senin Jesus'luğuna be.
Peki.
Yuh.
Peki ona hiç yuha gerek yok. Peki şu hareketi Okan Buruk yapsa kaç maç ceza alır abi?
En az on maç.
on maç değil mi? Yani ayıptır, yazıktır, günahtır. Şu görüntüyü görüp de bu Fenerbahçe'nin hocasına eğer ceza vermeyen federasyon, M K K başkanı bilmem neyi, sen şurada bak dördüncü hakemine bak ya kaç metrede ya. Burada adama tekme atarken dön dön dördüncü hakeme bak.
Hayır dön dön bir daha dön Enes oraya dön dön. Yardım.
Bak dördüncü hakeme bak.
Dördüncü hakem burnunun dibinde.
Vururken gör. Gör dördüncü hakeme.
Hatta şey diyor. Vur lan diyor. Daha kuvvetli vur diyor herhalde.
Evet dördüncü hakemi bir gösterir misin?
Göz oynasın bir daha.
Allah'ını seviyorsan ya. Ya böyle böyle bu kadar Türk futbolunu katletmenin bak şimdi bak dördüncü hakeme bak.
Bak şimdi. E, geliyor.
Bir de bir de geliyor yanına geliyor bak. Bak ve hakemin yanında vuruyor ve hareket yapıyor. Ya demiyor ki orta hakeme demiyor ki kardeşim burada bir kural ihlali var. Bu adam gelip rakip futbolcuya tekme atıyor kalk diyor diyor. Kimsin sen ya? Sen bu futbolcuya kalk diyebilecek güçte kimsin sen ya? Sen hakemin üstünde bir adam mısın?
Aynen.
O zaman buna ceza vermiyorsan federasyona yuh olsun.
Bak.
Jesus'a değil.
Aynen. Bir, görmezler bunu.
Federasyona ve Merkez Hakem Kurulu'na.
Göz, bu tabii yayıncı kuruluşta var bu görüntü.
Var olmaz mı?
Getirmiyor.
Bilerek göstermiyorlar abi.
Bunu tribünden çeken arkadaşımız çekmiş de.
Bunu bunu izleyen e, Şampiyon Aslan T V'deki bütün taraftarlarımıza, kardeşlerimize söylüyorum. Bu görüntüyü her yerde yayınlasınlar. Lütfen yayınlasınlar. Türkiye'deki adaletsizliğin ne olduğunu göstersinler. Bak abi kamera da orada görüyor musun?
Evet zaten.
Kamera da orada bak. Kameranın önünde oluyor bu.
Hayır belki kam hayır hayır belki kamera bozulmuştur o anda.
Nasıl görmüyorsun? Tabii canım.
Adam kördür falan.
Yani o zaman o zaman bakın biz Galatasaray taraftarı uyanık.
Çek, çekememiş olabilir yani.
Galatasaray'ın her zaman her yerde gözü vardır. Al Galatasaray bu görüntüyü aldı, sergiliyor. Bizim arkadaşlarımız da bu görüntüyü her yere servis yapsınlar o zaman.
Yapsınlar da baksana ya adam diyor şey herhalde dördüncü hakem şey diyor baba sen iyi vur yoksa ben çakacağım buna bir tane demeye getiriyor.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Ve enteresandır bak şimdi yedekler geliyor, doktor sağlık ekibi geliyor, doktor herhalde diyor ya ne yapıyorsun sen diyor ya. Baksana bir daha göster, oraya bir daha bak durmuş.
Evet.
Adam koşarak geliyor ya şimdi bak eliyle herhalde Jesus'a diyor ne yapıyorsun sen diyor bak. Bak şimdi gelecek görüntüye girecek. Bak geliyor koşarak. Baba bu sol eli önde. Ne yapıyorsun demeye getiriyor herhalde.
Evet.
Neyse şimdi görüntü bu arkadaşlar. Rezalet. Nereden tutarsanız tutun. Ha Galatasaray tabii Karagümrük Galatasaray maçında verilmeyen, dön şimdi çıkalım bu görüntü. Ha başka görüntülerimiz var mı vereceğimiz burada? Yok. Gazete başlıkları bu tarafta değil mi? Tamam, buraya dönelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi rezalet bir tablo. Bu arada arkadaşlar Durmuş'un bir randevusu var. O yüzden kaçıyor. Sen şu görüntüyü bir kere daha göster istersen. Durmuş da görüntüden çıksın o arada. Dönelim tekrar e, görüntüye. Evet. Durmuş arkadaşlar gönderdik. Bir kere daha görüntüyü görelim. Ben üzerine hani konuşayım diyeceğim ama ne konuşacağız ki? Konuşacak da çok fazla bir şey yok. İşte koruma, kollama, koskoca Jesus Efendi'nin yaptığı hareketi gördünüz yani. Ne diyebiliriz ki? Ne diyebiliriz arkadaşlar? Diyecek de çok fazla bir şey yok. Eğer e, gazete başlıkların hazırsa Enes, dönersek buradan da yine gösterelim. Yağlama, yıkama başlıkları var. İşte Aslan Kaplan İstanbulspor'a beş attı. Güneş doğdu, güneş geldi. Güneş de şöyle, güneş unutmayın. Bu e, Esmail vardı ya hani kovdukları Esmail. Geldi ilk maçını iki gün antrenman yapmıştı. İki gün antrenmanın sonunda Trabzon'a gittiler. Oradan galiba berabere mi ne kalmışlardı? Allah sihirbaz geldi, büyük hoca geldi. Şöyle Esmail, böyle Esmail diye yağlama yıkama yapıyorlardı. Ben de demiştim ki eyvah bu Esmail on haftayı bulmaz kovulur demiştim. İşte Abbas oldu arkadaş yani. Şimdi burada ne var? Nefes aldırmadılar. Ee, kolay mı abi? Adam yorum yazmış. Fenerbahçe nefes aldırır mı? Koskoca Fenerbahçe takımı. Jesus var. Adama da nefes aldırmıyor. Popoya çakıyor tekmeyi. Devam edelim arkadaşlar. Ne var ne yok bakalım. Başlık. Aa işte burada biraz önce gördünüz. Şey, seviniyor şey. Cenk Cenk. Neydi? Tosun Paşa mıydı? Tosun Paşa. Sevin lan. Çıktın adamın sırtına. Ne diyor? Güneş Cenk'i kazandı. Cenk'i kazandı. Cenk yapmış. Cenk'i kazanmış Güneş. Güzel, güzel. Devam edin. Devam et kardeş. Devam et. Ne diyor? Ha? Batman vitesi beşe taktı. Ha, güzel. İstanbulspor. Ya İstanbulspor zaten adamların futbolcusu yerde tekme yiyor. Kimseden ses yok ya. At baba diyor, vur diyor ya. Vur diyor. Vur. Bir de benim için vur diyor. Teknik direktör herhalde oradan bağırıyordur yani. İşte beşe takmış. Yürü aslanım, kim geçer? Kahveci İrfan da orada. Kahveci İrfan'ın kırmızı karttan çoktan üç maç beş maç ceza alması lazım. Ama yok. O istediği gibi dirsek atar, vurur, kırar. Ama Galatasaray omuzuna elini koyunca kırmızı. Yallah. Devam. Daha iyisi olamazdı. Olamaz tabii ya.
Bu İrfan çok başka. Lan İrfan seni kim tutar be? Dirseği, tekmeyi, onu bunu geçir anasını satayım. Bundan sonra daha yap, daha fazla yap. Yakışır. <clears throat> Devam edelim bakalım ne gelecek şimdi torbadan. Tosun Paşa resitali. Ulan helal olsun be. Tosun, Tosun Paşa da tam Tosun Paşa ha. Adamın sırtına çıkıyor. Bakın böyle gol atmak da herkese nasip olmasa. Golün her türlüsünü gördüm ama böyle adamın üstüne omuzuna çıkıp da orada kamp kurarak gol atmak da ilk defa görülen bir şey. Devam kardeşim. Helal olsun Tosun Paşa'ya. Ha, Demirspor Kayseri'de puan kaybetti. iki sıfırdan geçelim. Ve güneş doğdu. Evet arkadaşlar, güneş doğdu. Unutmayın, yazın bu başlıkları bir kenara. Şimdi güneş doğdu diyor ya. Yakın zamanda güneş battı der bunlar. Bunlar böyle ya, tipler abi ya. Devam. dokuz günde dokuz puan. Buradan Trabzon'a maç yapmadı. Geçelim, ne demek istemişlerse istemişler. sekizinci harika Batsman. Vay be, vay be. Batshuayi, Batsman. Ha? sekizinci harika. Yakında on olur, on bir olur. Bu gider abi. yirmiye kadar yolu var anasını satayım. Yürü. Yürü kardeşim, yürü yürü. Yağlama, yıkama, güneş patlaması, uzay bahçe. Abi bunlar şaşırmış, çıldırmışlar ya. Nasıl saçmalayacaklarını bilemiyorlar. Neler söyleyeceklerini bilemiyorlar. Tutun ki Fenerbahçe şampiyon oldu. O zaman nasıl başlık atacaklar? Herhalde o zaman böyle işte Batshuayi, Matsuayi, Jesus'u, Mesus'u böyle yalarken ya resmen öyle artık icraat başında iş gözlü başlıklar atacaklar herhalde. İşte vay anasını ya. Devam.
Ersan abi bir anekdot paylaşayım. Fenerbahçe'yi beş yıldızlı paylaşan gazete bu.
Ha be.
Geçen iki üç hafta önceydi hatırlarsan. Ondan sonra hiç paylaşmadılar ama o günden sonra.
E bunlar yalaka ya. Bunlar beş yıldızla paylaşırlar. Çünkü bunlarda her türlü yalama yıkama var. Geç, geç. Yapacaklar, paylaşacaklar. Devam edelim. Bir ilerisine gidelim. Olimpiyat rekortmanı geç. Abi yapacaklar abi. En son ne dedim ya, ne saçmalık bulacaklar. Olimpiyat halkalarını, kıtaların halkalarını falan getiriyorlar. Şenol Güneş'in elinin dokunduğu Weghorst ve Cenk Tosun yıldızlaştı. Ulan yalancının, yalan. Lan daha önce sanki Esmail zamanında Weghorst gol atmıyordu değil mi? Daha önce sanki şeyin, Cenk'in golü yoktu. Göreceğiz. Bu hafta göreceğiz. Eğer hakem makem olmazsa görürüz bu hafta. Ne diyor? Fenerbahçe gümbür gümbür. Ey yavrum be, Ramazan davulcusu musun be? Fenerbahçe gümbür gümbür. Yürü be koçum, gümbür gümbür git bakalım.
Ha? Beşiktaş'a güneş açtı. Vay anasını ya. Vay anasını ya. Bak işte güneş. Yağlama, yıkama. Daha da gelişeceğiz. E baba da fırsatı buldu tabii. Şimdi zaten gelmeden yazmış, süslü cümleleri kurmuş. Adama boşuna mı diyorlar filozof diye. Ulan giderken istifa dediler. Kıçına teneke bağladılar bunu gönderirken. Ey yavrum ey be. Devam, devam. Devam emmi, devam. Güneşle Cenk ne açtı işte? Cenk'le açtı, evet geç. Neymiş? Kartal bol bol bol. Kartal bol bol gol. Yani ulan anasını satayım, okumak da zor. Kartal bol bol gol. Kartal gol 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 diyorlardı ya. Kartal bol bol gol. Helal olsun be. Hepsi şair olmuş. Hepsi şair. Devam. Var mı başka bir şairlik başlık? Daha iyi olacağız. Olay mı? Ol. Ol. Devam. Gelişmeye değişecek. He, değişme, gelişmeyen değişecek. Dedim ya, süslü cümleleri yazmış emmim oraya. Gelişecek, değişecek, bilmem ne olacak. Demir'e bir haller oldu. Bu Adana Demirspor'u şey yapıyor. Burada yine Fener Kanar seri, Kanarya seriye bağlamış abi. Beşiktaş'a güneş doğdu. Allah, güneş var güneş. Yakında güneş battı derler. Tartışmasız bir numara. Doğru abi. Devam. Güneş enerjisi. <laughs> Güneş enerjisi. He? Güneş enerjisi abi. Gösterirler bu hafta güneş enerjisini. Başka? Ha, ne bu? Ezici güç. Vay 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 vay. Devam. Yeni dönem yeni kartal. Jesus yine neyse zirve yaptı. Var mı yan bakan? Yok be koçum. Kim yan bakar ya? Kimin haddine ya? Ha, kim yan bakar lan? Var mı yan bakan? Kemal Sunal'ın filminde diyor. Var mı lan bana yan bak? O da diyor baktım lan yan sana ne olacak diyor. Ben ne olacak? Baktık ya ne var? Yan bakan var mıymış? Görürsünüz yan bakanı. Hakemler, koruma, kollama, abidik gubidik numaralar, rakibin yerde yatan futbolcusunu tekmele, onu yap, bunu yap. Lan adam hani bir, vardı ya bir tanesi, Fener'in bir arka bahçesinin başkanı vardı. Tabancam yanımda olsaydı hakemi vuracaktım diyor ya. Lan aynen, aynen kafa abi. Güneşim doğdu aslanım ben. Güneşim doğdu. Trabzon. Şimdi Jesus'u kanalda, spor kanalının birinde hatun çıkmış. İşte şeyleri karşılaştırıyor, antrenörleri. O anonsu yapıyor, anonsu yapıyor. Fenerbahçe'ye gelince diyor ki bakalım diyor hocamız ne dedi diyor, bir izleyelim diyor.
Ondan sonra uyanıyor. Yani hocamız derken diyor Avrupa'da şey yaptı ya bilmem ne yap. Abla batıyorsun ya. Batıyorsun abla, yürü git derler. Transfer operasyonu geçelim. Bu şimdi bu yalan transfer transfer operasyonları başlayacak işte. Aslan gözler Icardi'de, Icardi gitti geldi hemen çakmışlar. İşte izin oldu, Icardi gitti, o oldu ya giderse gitsin kardeşim ya. Allah Allah. Galatasaray'a ne Icardi'ler geldi, Falcao geldi, o geldi, bu geldi. Ne yapalım? Geldiyse geldi. Devam emmi. Beşiktaş'tan he, şampiyonluğun yolu Beşiktaş'tan geçiyormuş. İyi işte. Galatasaray Beşiktaş'ta oynayacak. Sonra Başakşehir'le oynayacak. Başakşehir şeyi değil mi? Bu hesaba dahil değil mi? Bitti herhalde. Var mı daha başlık?
İki Galatasaray haberi daha var.
İki, iki. Neymiş? Mertens'e Japon mucizesi. E, tamam kardeşim. Japon, Japonya'ya gidiyorsa gitsin emmi. Yolu açık olsun. Bize ne ya? Giderse gider. Bir Mertens gider, bin Mertens gelir yani. Mertens'ten de bu kandırı şey yapacaksınız. Zaten gazeteye bakın ismine. Var mı başka? Yok mu? Neymiş? Bilinmeyenli bank denklemi. Bilinmeyenli bank denklemi. Bek, bek, bek. Galatasaray'ın sol bekinde. Bunlara dert oldu ya. La size ne? Okan Buruk düşünmüyor lan sizin kadar. Siz şu rezaletleri bir anlatsanıza. Bakın ortada o kadar rezalet var. Nerede bir tane bu kadar gazete başlığı gördünüz? Cenk'in attığı, adamı sırtına çıkarak attığı golle ilgili tek kelime var mı? Yok. Yok, gören bu kadar belki bire satır aralarına koyarlar. Ulan faul, faul var. Gözü kör var. Neredesin? Yuh olsun sizin gibi vara. He? Kansızlar varmış. Ne varı? Devam edelim. İşte onları görmezler, bunları görmezler. Gördükleri ne abi? İşte ne o? Ha, ha, burada oturuyorlar bunlar. Ne yapıyorlarsa burada oturuyorlar abi. Çay kahve, he, muhabbet. Aa, ne ala ya. Cukkalar gelsin abi, oturun. Adam sırtına çıkıyor, golü atıyor. Hiçbir şey yok. Öbürü omuzuna elini koyuyor. Cart kırmızı kart. Biri ayağına köküne kadar basıyor. Hiç kart mart yok abi. Öbürü pozisyon gereği temas. Cart kırmızı kart. Ulan be insafsızlar be. Bu kadar hak yemeyin, hak yemeyin. Çoluğunuza, çocuğunuza buradan para kazanıp ekmek parası, ekmek götürüyorsunuz, ekmek. Yuh olsun alayınıza, yuh. Arkadaşlar noktayı koyuyoruz. Biri sırtına çıkar, öbürü poposuna tekmeyi atar. Kimse görmez, yapmaz. İşte biz de anlatıyoruz. Neyi anlatıyoruz ki? Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayın. Bu rezaletleri ne kadar çok aklı başında kişiye gönderirseniz o kadar kârdayız demektir. Enişten sevgiler, selamlar, hoşça kalın.